Tutmuşlar böyle.
<laughs> Ya oğlum Kemal hadi lan ne aldınız lan Jirok söyleyin. Yenge hadi hadi.
Oğlum tam ta tahmin et lan.
Düşün bakalım bir.
Ee, düşünüyorum. Oğlum vallahi aklıma bir şey de gelmiyor ya.
O
Çağrı ne aldın bana?
kanka işte.
Selamun aleyküm. E, konkurs bilet oynayayım, para vereceğim.
<laughs>
<laughs> Kanka hoş geldin.
Ya oğlum şu adamla niye dalga geçiyorsunuz artık, yeter ya.
Miko sen misin lan Miko? <laughs>
Çağrı.
Kardeşim doğum günü kutlu olsun efendim.
Eyvallah. Kuru kuru olmaz. Hediye aldın mı?
Hediyeye gelin geldiğinde görürsün.
Ya.
<laughs> Ya almadı biliyorum ben bunu.
Ya bu var ya yüzsüz amına kodum, yüzsüz ya. Oğlum sen niye herkese hediye soruyorsun?
Kanka. Bir dakika ben niye...
Oğlum hediye almadım ama en büyük hediye zaten senin arkadaşlığımız değil miydi yani Eray? Hani böyle öyle mi?
E kanka o sana hediye ama. Öyle kanka.
Siktir lan.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim Kemal, ben niye hediye istiyorum söyleyeyim amına koyayım. Ben zamanında iki bin on sekizde dedim ki arkadaş işte hediye atmanıza gerek yok, hani ben size böyle şey yapayım.
He.
Ulan kimse de harbiden almadı. Kimse de bir donate falan da atmadı. Demek ki yüzsüz olmak gerekiyormuş amına koyayım. Ben de o yüzden yapıyorum ya.
Doğru, sen orada hata ettin bak harbiden. Gerek yok falan demeyecektin oğlum.
Doğru. Lan ne aldınız lan? Ne aldınız?
Lan tahmin et lan bir.
Hiçbir şey tahmin etmedin ki.
Ee, Lego mu aldınız bana? Parçalı mı aldınız? Öyle dedim.
Oha, oha.
Ben Kemal'in ne aldığını merak ediyorum.
Ben sana demiştim dört beş parça diye.
Oha.
Oha.
Oradan mı anladın acaba?
Evet dört beş parça dediniz ya, ben ondan belki.
üç üç poşetini Özge aldı.
Oha.
<laughs>
Değil bu arada.
Gerçek boyut gerçek boyut Iron Man mi aldınız lan?
Bir şey söyleyeceğim Kemal. Hakikaten ne aldığını çok merak ettim ya.
Efendim. Harbi ne aldık biliyor musun?
Nereye mı ne al?
Ya sen niye merak ettin?
Ta Çağrı tahmin et, Çağrı tahmin et.
Ben meraklı bir insanım yenge.
Çağrı tahmin et.
Çağrı tahmin et.
Dayanamıyor.
Tahmin edeyim. Ama şimdi Eray'ın ne istediğini ben tahmin edemiyorum ki.
Eray'ın sen ne istediğini çok iyi biliyorsun ama işte burada yayındayız diye söylemiyorsun sen.
Onu söyleme.
Miko geldi, ben kaçarım.
<laughs>
<laughs>
Selamun aleyküm.
Miko kardeşim nasılsın?
Bir hoş geldin kanka.
Aleykümselam.
İyiyim arkadaşlar. Adım geçmiş galiba.
Viko giriyorum lan söz, onun da gireceğim vallahi bak.
Yok lan yok. Şey oğlum, e, doğum günü kutlamışsın ya Eray'ın, orada geçti adın işte.
Aynen onu konuşuyorduk kanka.
Ha, ben ta şey videoyu yarıda açtım. Senin e, sunroof'u açtığın esnada geldim. Sunroof değil lan o. Amına koyayım, şeyim yetmedi.
O üstü açılıyor.
Baba ne küfür ediyorsun
<laughs>
Para, param yetmedi.
ya, ne küfür ediyorsun ya.
Param yetmedi adı.
Param
<laughs> Kabrio moduna.
Üstü açılıyor oğlum onun üstü.
Doğru doğru. Benim o kadar yetti işte, sunroof'a kadar.
Söylüyorum.
Söyle.
Söyle.
Söyle lan.
Hatta ekrana ekrana vereyim mi peki?
Söyle. Kemal tahmin et.
Ek, direkt
Ekran.
Kemal tahmin et lan.
ekrana vereyim.
Kemal tahmin et.
Ben niye tahmin ediyorum?
Ulan aptal salağa ben zaten demedim mi bunu alalım diye.
Lütfen.
Mantıklı
Onu
Bir şey söyleyeyim
bu diye.
almadım ben işte, sana da sürpriz olsun dedim.
mi? Kemal.
<laughs>
Şu videonun başlığı yemin ediyorum Fuat kendine müzisyen Eray'a aldığı o şok hediyeyi açıklıyor.
<laughs>
Aynen öyle. Aynen öyle.
yüz bin bandı.
Ne aldın lan?
Aynen öyle. O zaman
Kemal ekranı aç direkt.
Direkt ekrana veriyorum.
Allah Allah Jirox.
Ekrana ver direkt. Bir anda çıkar.
Oğlum nargile takımı falan gelecek şimdi.
Eray.
O zaman benim aldığımı da sonra göster.
Na
Tamam aşkım, tamam.
Tamam sonra yengenin aldı.
Eray.
Şey aldın mı?
Bu iyiliği, bu iyiliği kendine bile yapmadın.
Mehmet amca falan aldı mı? Ben... Bakalım.
Aklından bile geçmez böyle bir şey alabileceğimiz. Ama bak bu kardeşlerin sana ne aldı.
Geçmez. Geçmez.
Vallahi bulamadım kanka. Gerçekten bulamadım.
Ortaklaşa danaya girdik amına koyayım.
Aa!
Ben dedim, ben dün dedim sana.
Harbi.
Oy.
Nerede lan telefonum?
Bu değil lan, bu değil Kemal.
Oğlum ne?
Kemal.
Nerede?
Bu değil lan, ben bir sürpriz olsun dedim ya.
Nerede lan? Telefon nerede? Sus Jirox sikerim.
<laughs>
Kanka altı plus aldım, altı plus. Eray.
altı plus mıydı lan?
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
altı plus aldım.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ya tamam, iPhone on iki Pro Max mavi.
Eray. Aynen öyle. Mavi aldık, bir de sen demiştin ya Eray. Benim iPhone on iki Pro alacak olsam ben başka renk mi alırım? Mavi alırım, belli olsun iPhone on iki Pro olduğu diye.
Doğru.
Sadece bunda var bu renk diye.
Mavi aldık sana, mavi aldık.
Bunu aldık ama bak, ama bak, ama bak. Olayı bitmedi. Olay bitmedi.
Kulaklığı falan geliyor kesin.
Mesela Özge kardeşin sana ne aldı?
Özge dedi ki şimdi dedi bunu dedi alacaksınız dedi. Çocuk dedi bunların aksesuar da dedi ayrı şey dedi. Bak bak
Hasiktir.
Al dedi git dedi.
Ya dedim ki telefonu düşürürse, kırarsa kalp krizi geçirmesin çocuk, yazık.
bak al dedi git dedi. Bak.
<laughs>
Bu deri mavi kılıfından aldı ve MagSafe şarj aygıtını da aldı. Bu telefonu tam anlamıyla tüm özellikleriyle kullanan tek insan olabileceksin. <laughs>
Bir tane de cüzdanından aldım.
Bir de aşkım cüzdanı dur dur
Oo.
Ee,
<laughs>
cüzdanı Özgeciğim.
Özge o, Özge o olmadı ya,
Benim lan. Benim. Bırak
Hayır
o olmadı ya.
sikerim.
hayır bir dakika hayır.
Hayır.
Şöyle bir şey oldu orada.
Ben benim. Benim Kemal o benim.
Cüzdan bizim bir tık hoşumuza gitti de. <laughs>
Hayır.
<laughs>
Cüzdandan stok iki tane kalmıştı. Belli Kemal aldık onu da, Özge ne yapalım yani.
Onda ne yapalım yani, onda bir şey yapma aşkım şimdi.
Lan şeyde daha ne aldınız? Var mı daha bir şey?
Ya daha ne istiyorsun Allah'ın belası?
La orospu.
Daha ne istiyorsun amına?
<laughs> Orospu
Oğlum
Allah'tan
araba parası
bit
belanı mı istiyorsun?
verdik. Burada ama sana söylüyorum.
<laughs> Oğlum bit bitmesin lan bitmesin. Kemal bir şeyler daha koy.
Bak sana söylüyorum. Vallahi billahi ben daha iki yıl sana hediye almayı düşünmüyorum. Bununla iki yıl idare et.
Artı bir, artı bir.
Oha lan. Oha lan.
Vallahi diyorum. Fiyat fiyatı da fiyatı
Eray eski telefonunu kaça satıyorsun?
Arkadaşlarım sizin size çok ben teşekkür ediyorum gerçekten.
söylenmez arkadaşlar. Fiyatı söylenmez. Ayıp. Söylenmez ama burada yazmışlar.
Fiyatı söylenmez, fiyatı söylenmez.
<laughs>
<laughs> Kaç
Fiyat söylenmez.
Söylenmez, sitede yazmışlar.
para?
Onu şey yap, mavi seç. Ee, bir de hepsi burada daha pahalı. Fiyat söylenmez.
<laughs> Fiyat söylenmez o.
Fiyat söylenmez.
Ayıp oğlum o. <laughs>
Fiyat söylenmez. Biz daha pahalıya aldık.
Cüzdan fiyatı söylenmez arkadaşlar.
Biz daha pahalıya aldık.
Kılıfın da söylenmez.
Bir dakika. Bir şey sorabilir miyim Kemal'cim?
Ya öyle yapmayın.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum hepinize. Yengeye, sana, Rox'a.
Fiyatı söylenmez.
Söylenmez.
Garantisiyle birlikte aldık. Fiyatı söylenmez.
Ama ondan önce bu tele bu telefon Jirox'ta mı kalıyordu, sende mi kalıyordu?
Onun parasını da verdik.
Ney bende mi kalıyordu?
Ne?
Tele, tele, telefonu direkt hani siparişle mi gönderiyorsunuz yoksa
Nasıl yani?
Oğlum evine gönderdik, evine evine.
birinizde mi?
Yok kanka, benim iPhone on iki Pro Max'i paketledim amına koyayım, sana yolluyorum.
E sen, sen yaparsın.
Gerizekalı sıfır telefon geliyor.
E, göt veren, o yüzden sordum zaten. Sen aynısını yaparsın.
Eray yalnız e, satıcı sadece Bağcılar G S M kalmış, ondan aldık amına.
Bir sipariş.
Ya gördün mü Eray? Benim arkadaşlarım doğum günümü bilmiyor. Bu ne diyor, görüyor musun?
Ben biliyorum.
Oğlum bu arkadaşların doğum gününü şey yap, değerini bil bil amına koyayım.
on beş Mayıs.
Benimki kaç lan?
Bir dakika bir dakika. Ben
Eray benimki kaç? Benimki kaç?
kardeşimin de dokuz Şubat.
Senin Allah belanı vermesin. yirmi dört Şubat.
Çağrı'nı kaç lan?
Benim
Çağrı'nın e, Haziran on bir.
ebenin amı yani. Böyle götten, böyle götten
<laughs>
Çağrı'nın Çağrı'nın Temmuz.
sallayan da ilk defa duydum ha. Ne?
Ağustos pardon.
Özge beraber kutladık ya.
Ya oha aşkım, beraber kutladık Eylül on iki.
Ay Eylül, Eylül pardon Eylül ya işte yazın bak.
<laughs> Ya siktir git Eylül on iki diyor ya.
<chuckles> Üç ay da yaz ya. O yüzden karıştırdım.
Ya Fuat siktir git, satmıyorum telefonu ya.
Kanka eski telefonu satsana bana.
Ya siktir git.
yirmi, yirmi
yirmi altı.
Kanka iPhone beş kullan.
altı yirmi altı Eylül seninki.
iPhone beş mi?
Eylül yirmi altı.
Helal lan kardeşim. Gerçek bir kardeşim biliyor musun?
Hatta yoldaydık, yoldaydık hatta. Yolun kenarında ama hiçbirimiz bilmiyorduk Çağrı'nın doğum gününü.
<laughs>
Daha o kadar samimiyetimiz de yoktu.
Ben şey zannettim, canı pasta çekti zannettim.
Ben dedim ki nasıl samimiyetimiz yoktu lan? Tekneden dönmeyi dönüyorduk. Daha nasıl samimi olalım?
Orada samimileştik oğlum işte.
Kanka o kadar samimi değildiniz ama işte.
<laughs>
O kadar samimi değildiniz.
Hayır, şöyle bir samimiyet yoktu. Yani böyle başımız boş. Ya Çağrı senin doğum günün neydi ya diyebilecek bir muhabbete girdik mi senle? Sen benim doğum günümü biliyor musun mesela?
Ya kanka ben zaten öyle doğum günümü söyleyeyim falan niye değil.
Bilmiyorsun.
Ben senin doğum gününü biliyorum da e, benim verdim.
Ya biliyorsun ne? Kaç benim doğum günüm lan?
Efendim?
<laughs> Facebook'ta yazmıyor kardeşim. <laughs>
<chuckles>
Kanka on beş Mayıs değil mi senin doğum günün?
Ben, ben söyledim biraz önce oğlum.
Senin belanı sikeyim ya.
Ben söyledim.
Hayır hayır ben yoldayken dedim ki Kemal'le Özge'ye.
Ya oğlum.
Kemal az önce ben söyledim ağzımla.
Şuradan dedim bir pasta alalım mı dedim.
Benim doğum günüm kaç?
Aa!
Ya aslında şöyle oldu.
Bakalım kafanı yer etmiş mi?
Dedik ki acıktık mı?
Aynen aynen bak.
Ben susadım mı ne dedim? Arabada gidiyorduk. Sonra bir yerde durduk, pastane açıktı. Sonra oradan bir şeyler alırken Çağrı dedi ki aa benim doğum günüm, pasta alalım mı falan.
<chuckles>
Ben de şey zannettim. Canı pasta istedi öyle söylüyor falan. Hani öyle.
Pasta alalım mı dedi.
Ama o ama on üçüme girmişim değil mi yani Özge?
Aga be, benim doğum
<laughs>
<laughs>
günüm pasta alalım mı mı dedin sen?
Hayır benim doğum günüm demedim.
Öyle bir şey dedi.
Şu pasta alalım mı dedim.
Pasta alalım mı dedi.
Bir de mum üfleyelim mi dedim. Sonra mumu alıp üflerken bugün benim doğum günümdü arkadaşlar
<chuckles>
Oğlum biz de an bak biz de anlamadık
dedim. Öyle sevdiklerimle geçireyim dedim.
Şöyle bir şey yapalım mı?
yani başta. Hani böyle pasta istiyor, şey yapıyor.
Evet ben anlamadım. Dalga geçiyor zannettim.
Ben de güldük yani.
Bir de hep şaka yapıyor ya Çağrı.
Kemal.
<laughs> Hep şaka mı?
Kemal bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey yapalım mı?
<laughs> Çağrı'nın
Şimdi Çağrı,
Ama yine de duygular,
tanımı.
Çağrı bir de komik ya değil mi?
Bir şey
Çağrı bir de komik, hep şaka yapıyor ya, anlamadım o yüzden.
Ça-
<laughs>
Ama bak şöyle, o orada arkadaşlar tam üfledi. Sarıldım, Çağrı omzuma yaslandı. Nasıl ağlıyor?
Nasıl sarıldın lan Kemal? Nasıl sarıldın lan?
Bak hüngür hüngür ağlıyor ya. Bu adamın dedim bu duyguları ayrı bir şey dedim.
gözyaşları sel oldu orada.
Aynen öyle. Sonra bir öpüşmeye başladı.
e, Çağrı kutlamıyorsa benimki <chuckles> Çağrı kutlamıyorsa benimkini kutlayak bir daha.
<laughs> Özge de şok oldu orada. Ya Eray yeter yeter.
Çağrı bir şey sorabilir miyim?
<chuckles>
Evet.
Ee, bu ekiple Kemal'le ne kadar tanışıyorsun?
Yani bir seneden fazla oldu. Ee, ilk R P'de tanışmıştım.
Ha benim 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 dört sene oldu. dört senedir kutlamıyorlar. O yüzden dert etmene gerek yok.
Kanka ben zaten kendim kutlattım ya.
Oo.
Nasıl lan? Daha ben geçen yayın yaptım ya üç saat Vico.
Öyle söyleyeyim.
Yo yalan söylüyor Vico. Vico'nun doğum gününü kutlamıyoruz değil. Vico doğum günü kutlanmasını sevmiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Evet sevmiyor kanka.
Sevmiyor bu arada.
O hoşuna hoşuna gitmiyor yani.
Gerçekten sevmiyor.
O diyor ki zaten diyor dünyaya gelmişim diyor. Benim için diyor en büyük ödül diyor sizlerin dostluğu ve bu chat diyor.
Siz iyi ki benim arkadaşlarımsınız diyor lan.
Aynen öyle. Ondan dolayı biz kutlama kararı aldık iki bin on yediden sonra yani.
Sizi tanıdığım günün...
Siz neyse.
Hayır deme deme onu deme onu deme.
Ha da, da, iyi, iyi durdurdun.
İş var mı lan?
İyi durdurdun beni.
Maşallah.
Şükrü abiye ayıp mı ettin? Ya amına koyayım, orada ayda yılda bir Şükrü'nün rol keseceği tuttu. Onu da kafaların beş milyon izlenen videosunda gelip bana o gün bir şey almadı. Lan manyak mısınız lan? Ben de orada böyle cevap veremedim, bir an üzüldüm, bir şey oldu.
Belki, belki rol kesmiyordur da her şeyi içine atıyordur o adam.
Doğru kanka. Şükrü abi öyle bir insan bu arada hani.
Ulan Avel adama, ulan adama bir tane gözlük aldım.
Belki rol kesmesinin sebebi savunma mekanizması olarak.
üç tane zaten o laptop'tan alır. <laughs> Gidin bir bakın, bir tane gözlük alın ona. üç tane alır o laptop'tan zaten. Arada beni sikti yemin ediyorum ya.
Tamam sen şunu aç bir rahatla bir. Sen yine bir sinirlendin.
Ben, ben okuyucuyum bu arada, onu da söyleyeyim.
Attım kanka sana.
Ne o?
Al kanka.
Arkadaşlar bu arada bizde hediye mediye söylenmez, onu da söyleyeyim. Gerçekten ayıp yani, öyle lafını mafını da etmeyin yani.
Yarım saattir lafını ediyorsunuz Eray'a.
<laughs>
Ar- aşkım ben herhangi böyle Eray'a bunu böyle aldık da şöyle de böyle de öyle bir laf ettim mi? Bu Avel zaten bunun da elinden tutmasak şimdi neredeydi Allah bilir, sürtüyordu sokakta. <laughs>
<laughs> Büyük ihtimalle Burger King büyük seçim amına koyayım.
Oğlum Kemal hiç öyle bir insan değil. Geçen yemek yedik. Bana İskender ısmarladı. Bana ne yazıyor mesajda biliyor musun? İki gün sonra. Ya geçen sana ısmarladığım İskender var ya, e, beni biraz rahatsız etti. <laughs>
<laughs>
Eray'cığım sen de geçen sene doğum günüme hediyesiz gelmiştin. Bu sene iki tane bekliyorum. Ben sana iki tane aldım.
Ooo, hediyesiz gelmiş bir de.
Ya bu olayı sevmiyorum işte ya. Bu olayı sevmiyorum ya.
Şey değil mi lan? Hepiniz bir şey diyeceğim lan. En iyi sevdiğiniz arkadaşınız benim değil mi lan?
<laughs>
Hep hediye
Yo.
Siktir git amına koyayım.
alıyorsun sen.
Ama bir şey diyeceğim. Jurox Jurox herkese hediye alıyor gerçekten ve şöyle alıyor mesela.
Biz oğlum hep hepimiz hediye alıyoruz Kemal ya.
Bir şeyi beğendi, kendisi kendine aldı. Mesela bunu Kemal de beğenir derse onu da alır mesela, anladın mı? Ben kaç kere Jurox'a öyle denk geldim. Bak
Alırım.
Ben de, ben de öyle yapıyorum.
kaç kere. Gerçekten diyorum. Jurox, Jurox bu ekibin enayisi amına koyayım.
Kemal bir şey söyleyeceğim. Bu arada dur şunu söylemek istiyorum.
He.
Şunu söylemek istiyorum.
Lan ne, ne, ne dedin lan, o anlaşılmadı.
Ben,
Jurox ekibin enayisi dedim.
ben hediye seçerken çok şey yapıyorum.
Orospu çocuğu bir sus da adamı dediğini duyun be.
Orospu ben konuşuyordum. Söz hakkı.
Özür dilerim. Doğum günün bitti mi lan senin? Dur daha bitmedi. otuz dakikan var. Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Ben söz hakkı aldım ama sen de mi?
Enayi dedim, enayi, enayi. Enayi Jurox dedim.
Evet, enayiyim var mı diyeceğin?
He.
Enayiyim.
Aynen öyle.
He ben söyleyeyim kanka, ben sana hediye alırken çok zorlanıyorum Kemal.
Orospu o zaman o Mercedes'i beğendin aldın, bize de Mercedes al o zaman.
Sizin götünüzü sikeyim ben amına.
Eray söyle söyle, özür dilerim.
Eray konuşuyor.
Eray bizde de konuşma hastalığı var biliyor musun? Durmuyor bu çene amına koyayım.
Ne yapalım, yayıncıyız anladın mı Eray? Bir şeyler yapmamız lazım.
Oğlum. Ben sizin gerçekten maymun olduğunuzu düşünüyorum. Bak ben burada adam akıllı söz hakkı almaya çalışıyorum. Aldım, konuşmak istedim. Bir susmadınız amına koyayım ya.
Bize maymun diyene bak amına
He
Ama öyle.
koyayım.
konuşabilir miyim?
Evrimi tamamlayamadı daha. He konuş. Orospu biz renk görüyoruz, sen görmüyorsun.
Fuat çok mu komik? Çok mu komik?
Gerizekalı paspas yapıyorum iki dakika.
Tamam. Ben sana hediye alırken çok zorlanıyorum Kemal mesela. Ha, seçemiyorum mesela.
Niye?
Orospu sana hediye aldım. Amına koyayım bir ara tişört aldık. Onun aynısı var mı sende mesela?
<laughs> Oğlum salak.
Sana en son ben, ben buldum bu arada sana ne yapacağım. Kanka çekini yazacağım.
Baba ben işte Kemal'i biliyorum oğlum. Kemal'e böyle normal satılan şeyleri alamazsın. Özel yaptırman lazım bro.
Ben
Özel yaptıracaksın ya.
bu adama çek
Bu çocuğu hala taksidini ödüyorum o ayakkabının.
Öyle değil oğlum. Kardeşim bana Kyrie ayakkabısını özel yaptırttı Eray. Ayakkabıyı giymeye şey yapıyorum.
Jirox bana gitmiş Bobros'un kullandığı yağlı boya setini getirdi bana kardeşim.
Eee öyle
Oo aynen.
Bobros'tan.
işte.
Özge'ye Bobros'un setini şey yapmıştı.
Anlatın anlatın. Hediye söylenmez de biraz daha anlatın yani be.
He.
Bak geçen sene de ayakkabı almıştın Jirox bana.
Üstünden de parası şeyini çıkarmadım ha fiyatını Özgür, onu da biliyorum yani.
<laughs> Evet, evet bu arada.
Giydin mi hiç? Giymedim mi? Giymedim lan. Üzerinde yaşım falan yazıyor. Kendine müzisyen falan yazıyor ayakkabının üstünde. Kyrie yazı stili. Giy.
O ayakkabı giyilmez baba, o ayakkabı giyilmez ya.
O koleksiyon logo yani, onu söyleyeyim.
Jirox ben sana direkt çek yazıyorum kanka doğum gününe.
<laughs>
<laughs> Harbiden bana bir kere böyle bir mesaj geldi doğum günümde. Kanka ben alacak hediye bulamadım da I B A N'ını versene dedi amına koyayım.
E ben Çağrı'ya aldığım hediye ama apayrıydı doğum gününde. Biraz böyle geç verdim. Bir hafta sonra verdim. Panel verdim. Kendisi kırk K izleniyor. <laughs> Kendisi biliyorsun. Oo, benim sana iddiadan Apple Watch borcum var hala. Çağrı.
Ya siktir et amına koyayım ya.
Mal niye hatırlattın o zaman?
Attım
Yo
E sen...
zaten.
siktir etme Çağrı.
Aa harbi borcum vardı lan, Apple Watch iddiaya girmiştik.
Jirox senin de vardı lan bana.
Ya sektere git.
Bu mal inanıyordu da inanmadı bu sefer.
Hayatımı mı alacaksın lan orası?
Jirox bir Çağrı'ya Apple Watch şeyi sende kart geçiyor ya orada. Öde şey yap.
Aynen kanka sende oluyor.
Zaten amına koyayım Jirox bankası var ya şurada kart geçiyor direkt.
Orospu çocuğu o kartı çıkartmayacaktın. Geçen bana mesaj attı. Bununla her yerde ödeyebiliyorum lan artık diyor. Hiçbirimiz internetten alışveriş yapamıyoruz, tamam mı? Jirox kartını açtırdı. Öde de onu hallederiz lan.